Laz Bunu Yap'ın yeni bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu anda bildiğiniz gibi tatildeyim ve gerçekten çok müthiş bir ışık problemi yaşıyorum arkadaşlar. Bir türlü çözemedim, mazur görün. Merak etmeyin, çok kısa sürede tatil bitecek. Tamam, kurtulacaksınız bu ışık probleminden siz de ben de. Bu arada arkadaşlar geçen Laz Bunu Yap'a gerçekten çok az like geldi. Cidden aşırı derecede üzülmeye başladım. Çünkü Laz Bunu Yap yani çok değerli bir seriydi yani. Yani bitme tehlikesi var arkadaşlar. Bu sebepten dolayı buna en az bir 100.000 like atmanızı isterim. Bitmemesi için atın bence. Vay be Laz Bunu Yap. 60 bölüm, 70 bölüm oldu neredeyse. Lafı fazla uzatmadan ilk challenge'ımızla başlıyoruz. Abi Nani ile 4 kill alamazsan bana 170 taş al demiş Kerem Albayrak. ID'sini falan da yazmış. Hemen Nani'ye geliyorum şuradan. Nani'yi aldım, 4 kill değil mi? Bakış açısında direkt oynuyorum bakalım. Abi bodoslama. Bodoslama direkt. Zaten kupası düşük Nani'nin. Öyle denk geldi Nani'ye. Evet sen 1, 2. Bu birinci kill. Bunu da alalım. Hazır adam kırmış. Evet Dynamite. Geçmiş olsun kardeşim. 2 kilo oldu. Evet gel bana, gel gel gel. Çok iyisin. Teşekkür ederim. Şöyle alıyorum. Lan hayır. Ters tarafa çevrildi. Yön tuşlarında bir sıkıntı oldu ya. Buna tek attık, 4 kilo oldu. Ulan herkesi ben öldürdüm lan. Birbirinizi öldürmeyin de herkesi ben öldürmüş olayım. Nasıl sarar ama değil mi? Evet sen neredesin lan? Lan neredesin? Aa, ben var. Vallahi ben vurdum yani. Hani 6 kill mi oldu? Kaç oldu? Lan kendi kendine öldü yine ya. Tamam, bu görev başarılı. Kerem Albayrak'a geçiyoruz. Deniz Irmak'la devam ediyoruz. Abi Tik'in ultisiyle iki adam kesemezsen bana Brawl Pass al. Herkes Brawl Pass almak derdinde yine bugün. Tik'i seçiyorum ve bakış açısında tekrardan oynuyorum. Ultiyle iki adam. Abi bir şey söyleyeyim mi? Şu ultiyi buna değdir abi. Öldün sen. Öldün manyak. Şu bir, şu iki. Lan öleceksin, öleceksin lan. Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Aksesuar gel. Aha. Tik'in ultisi. Şimdi bitirdim seni abi. Gel şöyle al şunu. Al, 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 al. Tik'in ultisi. Vur şuna. Harika. Lan sabit kaldım. Yeni ulti. Bunu buradan abi böyle aldık. Bir dur, bir dur, bir dur. Yeni ultiyi al. Yeni ultiyi al. Tamam. Gel şimdi bana doğru. Gel bir aksesuar. Al şunu ve şöyle. Abi aga. Vallahi aldım ultiyle yine. 2 kill. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Al bunu da ultiyle. Al al. Al. Lan ultiye vurdum. Helal olsun sana. Neyse. Şurada bir Leon vardı. Onu da alalım buradan. Leon. O Leon sen miydin lan? Şöyle seni köşeye sıkıştırmam lazım. Gel abi sen. Abicim ama çok hızlısın. Oo bu adam fena oynuyor ha. Şş, normal değil bu adam.
Evet, bana yetişmeye çalışacak şimdi. Önüme doğru atacağım. 1, 2. Tersten geliyor. Adam şu anda çok fazla sıkışmış durumda. Al sen şu ultiyi bir. Öldün. Tamam, bitti. Has oyun demiş ki tek hesaplaşmada Jackie ile duvar arkasından bir kişi öldüremezsen bana Brawl Pass alır mısın demiş. Jackie'yi aldım ve başlıyorum abi. Gayet kolay diye düşünüyorum ben bu challenge'ı. Zaten duvarlı bir harita olduğu için bir yere saklansam bile bunu yaparım diye düşünüyorum ama tabii ki saklanmayacağım. Olabildiğince daha fazla kill almaya çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Ama kaşınıyorsun. Sen duvar arkasından değilse duvar önünden öl yani. Bence kaşındın. Gel. Hı. Al bir. Lan alan yetişmedi. Şu bir, şu iki. Duvar arkası oldu mu? Hadi olmadı diyelim. Bir kişi daha alacağım duvar arkasından. Okey. Ya sen ne? Lan duvar arkası mı? Ya bu da mı duvar arkası değil? Bu da hadi değil, bu da değil. Tamam ya. Evet, tek tek kaldık. Ben bunu duvarın arkasından bir şekilde almaya çalışacağım. Bu bana saldırmak zorunda çünkü. Aksesuar varsa bitirdi beni. Duvardan geçebiliyor çünkü. Şöyle hayır. Ay bir, iki olmadı, dur. Biraz dur. Bir dur. Lan hayır. Çok iyi oynadı adam ya. Has oyuna hediye edelim abi. Yok olmadı yani. Yani belki de yaptım, tam olarak bilmiyorum. Bu arada has oyun tebrik ederim kardeşim. Yani çünkü iki kişiyi belki duvar arkasından öldürmüşümdür. Onları ben kendim saymadım yani. Eylül Beyza Kandemir demiş ki tek hesaplaşmada Shelly ile hiç yük alma ve hiç düşmanı öldürmeden oyunu bitir. Yapamazsan kanalımı tanıtır mısın? Shelly'yi alıyorum. Hiç yük almayacağım ve hiç düşman öldürmeyeceğim. Oyunu bitireceğim. Bak şimdi yapıyorum. Şimdi Eylül'cüm olay ne biliyor musun? Yük almayacağım, düşman öldürmeyeceğim ve oyunu bitireceğim. Yani sen burada biraz ufaktan bir şey, kötü bir challenge vermişsin kendi açından. Ben şimdi gaza ölürsem bu challenge biter yani. Sen bana birinci ol falan filan dememişsin ki. Anladın mı Eylül? Kusura bakma. <laughs> Gerçekten hani çok üzüldüm senin adına ama ben şu anda challenge'ı başarılı bitirmiş oldum. Yani birinci ol deseydim veya beşinci ol deseydim bir şeyler yapacaktım ama oyunu bitir çok enteresan bir challenge oldu yani. Neyse, yapacak bir şey yok Eylül. Seni seviyorum. Turan Uzeyfe demiş ki Nani ile 3 ulti dolduramazsan hesabımı 530 taş al abi, her seferinde yazıyorum almıyorsun, inşallah görürsün amin demiş. Peki kardeşim. Kesinlikle ve kesinlikle abi Nani ile 3 ulti dolduracağım ya, o kesin. Abi yapmam gereken tek şey bir tane Barzo'ya rastlamak. Barzo'ya rastlarsam bu tamamdır bu işte. 1, 2, tamam bu tamamdır. Abi Nani'nin ultisi çok geç doluyormuş lan, yeni fark ettim. Bir saniye. Abi bir dakika bir dakika, ulti dolduramayacak mıyım ben şu anda? Sen şöyle bir... Abi dur. Çok riskli. Şu iki. Allah. Abi hala ulti dolmadı. Lan hayır. Oha, tek atabilirdi bana. Lan.
Bir ulti, bir ulti. Şimdi bu ultiyi çok güzel değerlendirmem gerekiyor. Şunu sana bir çarptırıyorum. Tamam. Ya abi çarptırınca da ne kadar az doluyor. Halledeceğim, halledeceğim, halledeceğim inşallah. İkincisi dolmak üzere. Umarım dolar ama. Yeter. Hayır. Hayır. Tamam, ikincisi doldu. Sen şunu bir al. Allah kahretsin ya. Gerçekten çok kötüydü. Tek de öldü ya. Çıkışımı yaptım ve Turan'ı ekliyorum arkadaş olarak maalesef. Evet, arkadaş olarak ekledim ve 530 taşını arkadaşımıza alacağım, merak etmeyin. Emir Kaan imkansızı istemiş. Abi Boğal totem koyup 4 ulti doldur ama kimseye zarar verme. Hesaplaşma çift tek fark etmez diyor. Yapamazsın hesabımı 360 taş al demiş. ID'sini vermiş. Okey. Boğa'yı aldım abi. Çift hesaplaşma yapacağım ben. Böyle saklana saklana. Sadece totem koyup bakalım yapabilecek miyiz yani. Ulti doldurabilecek miyiz? Abi tek yapmam gereken şu ya. Bak başladım abi. Hadi bismillah. Evet, bu benim arkadaşım. O da ulti dolduracak herhalde zannımca. Vallahi ilk ulti doldu. Direkt olarak attım. Bu tarafa gelmeleri biraz zorlaşacak. Abi maçın süresi yetmeyecek ya. Vallahi adamlar şimdi bizi arayacaklar. Evet. Yeni ulti. Hadi abi lütfen. Hadi geliyor, buldular bizi. Zarar vermeyeceğim değil mi şimdi bunlara? Zor. Bayağı zor iş. Şu anda bayağı bir zor iş. Üçüncü ve dördüncü abi. Bunlardan kaçabilecek miyim acaba? Kaçacağım ama ulti dolduramam ki. Üçüncüyü doldurdum. <laughs> Abi yok ya. Bunlar bizi bırakmayacaklar. Yok. Mümkün değil. Şurada bir ihtimal. Hadi abi. Hadi abi. Dördüncüsü de olacak. Hadi abi. Bir sal beni. Bir kurtar beni. Kurtar beni. Şu. Son. Son abi. Abi azıcık bir salın. Abi kıl payı. Samimi söylüyorum, kıl payı ya. Yani neredeyse olacaktı ya. Gerçekten büyük şanssızlık yaşadığımı düşünüyorum. Olsun. Arkadaşımıza helal olsun bu da. Evet, Emir Kaan'ı da ekledim. Arkadaşlık siteye gitti. Bir sonraki challenge. Tuana Keskin demiş ki bir sürü YouTuber yeni gelecek karakterin videosunu yaptı. Sen bu konuya açıklık getir. Eğer karakterler gelecekse şimdiden hazırlık yap demiş. Öncelikle YBC Akinator'a Edward'ı sordum diye Edward videosu yapmıştı biliyorsunuz. Yeni karakter diye. Batu yeni karakter bip bip TikTok'a çıktı diye bir video yapmış. Rosetman de yeni Brawler Bella konsepte diye bir video yapmış. Yani yeni Brawler'ın, yeni karakterin geleceği kesin. Ya şöyle söyleyeyim, sızdırılan bilgilerin çoğunun doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hiçbirinin doğru olduğunu düşünmüyorum. Eylül ayında çok büyük bir güncelleme geleceğine inanıyorum. Çünkü bu ay gelmedi Ağustos ayında. Eylül'e bayağı büyük bir şey saklayacaklarını düşünüyorum. Ben açıkçası en az destansı olarak düşünüyorum yani. O yüzden oyuna iyi bir para yatırmayı düşünüyorum. Yani böyle 360 taşla beraber o karakteri alırız. Efsanevi geleceğini düşünmüyorum kesinlikle. Yani Brawl Pass'i alırız. Kesinlikle o Brawl Pass'in içinde bir karakter gelecektir. Brawl Pass'te satılacaktır diye düşünüyorum.
Bakalım yeni karakteri ben de merakla bekliyorum. Hangi karakter geleceğini bilmiyorum. 360 taş, toplamda 450 taşla beraber yeni karakteri bekleyeceğiz. Mehmet Akif de demiş ki tek hesaplaşmada Frank'ın ultisini 5 kere dolduramazsan beni oyunda arkadaş ekle, ayrıca silme. Ayrıca 360 taş alır mısın? İstersen sadece arkadaş eklersin. Taş da çok gerekli değil ama alırsan da sevinirim demiş. ID'sini vermiş. Tamam Mehmet Akif, arkadaş olarak ekleyeceğim. Taş gerekli değil ama yine de alacağım eğer yapamazsam. Frank'ı benim çok sevmediğimi biliyorsunuz ama her oynayışta mutlaka challenge'ı başarmışımdır. Bu kez başaracağımı pek düşünmüyorum ama deneyeceğim, bakalım ne olacak. Aa, çift hesaplaşma girdim. Evet, tek hesaplaşma olarak tekrardan giriyorum. 5 ultiydi değil mi? Evet. Hadi be, bir tane daha vursaydım iyiydi. Evet, şu bir, şu iki. Şöyle lan, hayır. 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 Hayır El Primo. El Primo dur. Yok abi ya. Cidden bayağı zordu yani, öyle söyleyeyim. Zaten öfkeli bir harita olduğundan dolayı kimin nereden çıkacağı belli değildi. Ya Asel diğer odada uyuyor. O diğer odanın kapısı yok yani, böyle bayağı kapısı olmayan diğer oda. Ses tamamen Asel'e gidiyor. Bayağı zorlanıyorum çekerken. Bu arada Mehmet Akif'e de taşını aldık ve böylece bu videoyu bitirmiş olduk arkadaşlar. İyi olduğunu düşünüyorum. Umarım 100.000 like atarsınız da Laz Bunu Yapın yeni bölümü gelir. Neyse, söylemek istediğim daha fazla bir şey yok arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Aynı zamanda buradan kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sağda solda iki tane video var. Bu taraftaki şarkım, diss şarkım, gidip izleyebilirsiniz. Hadi hoşçakalın. Bay bay.